Dostlarım herkese selam. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Köpek Olimpiyatları. Bugün canavar patronla birlikte boks maçı yapacağız. Ee, ben de çok heyecanlıyım. Köpek Olimpiyatları serimiz devam edecek. Simba'yla, patronla. Ama ben istedim ki ilk seriye, ilk videoyu boks maçıyla başlayalım. Çok hazırım. Aylardır bugüne hazırlanıyorum. Yememe, içmeme dikkat ediyorum. İlk maçıma çıkacağım. Çok heyecanlıyım. Birazdan boks maçıyla sizlerleyiz. Keyifli seyirler. Gel patron. Yakından tanıyoruz patronu. Patron kırk kilo ağırlığında. Büyük ırk sayılabilecek, large breed sayılabilecek bir köpek. İlk defa bir insanla boks maçına çıkacak. Çok güçlü. Merak etme, onu mahvedeceğiz. Onu mahvedeceğiz, merak etme. Tek destekçim. Çok iyi hazırlandım. Merak etme, onu mahvedeceğiz. Paramparça edeceğiz onu.
Adrian!
Simba.
Ah! Ah! Adrian!
Hadi. Yoruldun mu? Sakin. Artık sakinleşiyoruz. Ve kazanan canavar patron. Gel buraya, olmadı. Gel, gel. Kaçma. Gel. Gel, kaçma. Oraya kaçma. Gel, gel, gel.
Oradayım.
Gel, gel. Gel, oyun oynuyorsun sen de, gel. Orayı çek, orayı. Ringi çek. Dostlarım, gördüğünüz gibi patron kaçtı. Ama kazanan patron benimle kapışmamak için kaçtı. Beni öldürmemek için kaçtı. Ben onu anlıyorum. Sıkıldı. Aynı siklette değiliz çünkü. Ben de ona hafif geliyorum. Kaçağa doğru gel bakalım. Kaçak orada. Kaçak burada. Kazanan canavar patron. Canavar patron kazandı. O yüzden bu masajı kazanıyor. Bu masaja hak kazanıyor. Canavar patron. Işığı da açalım. Canavar patron boks maçını kazandı ve bu masajı hak ediyor. Altın kemer değerinde bir masaj, canavar patronun en sevdiği şey. Bu galibiyetle canavar patron ilk profesyonel galibiyetini kazanıyor bir insana karşı. Canavar patronun masajı sonuna kadar hak ettiğini söyleyebilirim. Hiç yorulmadı. Hiç kendini yormadan uzun bir müsabakada bu dişleriyle, gel buraya. İşte bu dişleriyle canavar patron bir insanın kolunu paramparça edebilecek dişleriyle, har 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 yapabilecek dişleriyle maçı kazandı. Aferin benim canavarıma. Aferin canavarıma. Aa! Aferin canavarım. Aferin. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben de ilk defa bir köpekle boks maçına çıktım. Daha doğrusu bir boks maçına ilk defa çıktım. Köpekle de ilk defa çıkmış oldum. E, açıkçası yoruldum. Patron beni yoruyor. E, kendisini zafer ve galip ilan ettik. Orada masajını kazandı. Güzel bir şekilde dinleniyor. Biz de şimdi Biraz su takviyesi alacağız. Boks maçından çıkmak kolay değil. Köpek Olimpiyatları serimiz devam edecek. Simba ile koşu yarışımız olacak bir sonraki bölümde. Şu anda benim adım atacak halim kalmadı çünkü. Bu altın eldivenleri de saklayacağım bir ömür. Bunlar artık bana uğur getiriyor. Patron dinlenmede, soyunma odasında galibiyetin zevkini çıkarıyor. Simba burada, ben de buradayım. Hepinize mutlu günler diliyorum.